Bu, bu, bu. Kemal ben Kemal. Gel buraya. İkimiz
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma
ikimiz şeye düşersek kanka.
Kemal kim lan?
Ben
Rakun var ya Rakun.
Ya sen bir dinlesene amına koyayım.
Lan Kemal kim?
İkimiz
Among Us
Yanına geleyim öyle.
Burada burada bak. Sikimiye tamam mı bak.
Ha tamam.
Heh.
Daha çok istiyorsanız
Kanka ikimiz imposter gelirsek ikili oynayalım bak, tamam mı?
Yo.
Ee,
Ee, niye?
Abi ben İzmirliyim. Ben de imposter olan da ikili oynasın gelsin.
Ee, bir şey diyeceğim.
Kanka.
Mareşal, Mareşal gelecek.
Ben aldım. Ben aldım. Daha ne aldım kan?
Geldim geldim.
Geldi mi? Tamam.
Var mı gelecek?
Başlatıyorum.
Başla.
Daha yeni de dokuzda on kişiydik. Ben o yüzden odayı bozdum.
Çıktı arkadan.
Hadi bismillah.
Oh. Ulan benim kafamda bir şey var kırmızı.
Tüh. Neyse kapatın mikleri abi.
Arkadaş Discord sunucusunun I D'sini atarım hani videonun altında. Görürsünüz. Şöyle gidelim. İşte görevlerimizi halledelim. Siktir olup gidelim. Bu tarafı hiç sevmiyorum ben çünkü. Lap lap lap.
Abi bu kart niye geçmiyor ya admin kartı?
Diyen kim? Önce yavaş sonra hızlı çek. Ok, okta hızlı çekeceksin.
Ay kahpeler.
Hmm, başladı.
Nerede?
Kamera odasının karşısında buldum.
Nerede?
Nerede kanka?
Hani şu sayılı değil de ritmik görevler oluyor ya, bir basıyorsun yan tarafta gösteriyor.
Sol reaktör.
Evet.
Reaktör, reaktör.
Reaktörün önünde.
Sadece şunu diyebilirim. Ben turuncuyum. Beyaz iyi yoksa beni vururdu. Mavi de bana, bana vurmadı, kapalı mavi.
O görev, görevi yapıyordum ben. Tam çıkarken gördüm.
Kanka her sahne vurmayan safe o zaman.
Aga reaktörün oraya, reaktörün oraya giden var mı?
Yo yo bak sadece beyazdan çok eminim. O kadar.
Bir şey soracağım. Görevi yapıyordum ve çıkarken mi gördüm?
Evet, çıkarken ölüsünü gördüm.
Girerken nasıl görmedim?
Girerken çünkü ölü ölü bir şey yoktu.
Şey, beyazdan eminim diyen kimdi?
Benim al demir.
Çünkü siyah siyah çıktı şimdi galiba, bilmiyorum.
Aynen. Sen Sen,
Kanka ben vallahi admin kartını geçiriyordum. Aldemir'den kaça kaça deli oldum anasını satayım. Ben
Sen hangisisin kanka? Sen aport musun?
Beyaz.
Yok beyaz.
Beyaz. Tamam.
Ben-
Yo amına koyayım olsam seni ne vururdum lan. Önce
Ya kaçıp ka- ya oğlum sen benden kaçıyorsun ben senden demek istiyorum yani anladın mı?
Bir, bir şey diyeceğim. Şey, Sa- sadece ben siyahı gördüm.
Abi kesin bir şey yok elimizde kaçalım hadi.
Yalnız altı kişi kaldı.
Onunla beraber görev yapıyordum.
Kanka bak gel gel Gerson Gerson düştü, double kill'e oyun biter haberiniz olsun.
Double kill'e bitecek oyun. O, o halde şöyle yapalım. Herkesin eli reportta hazırda dursun. Şöyle dört kişi yan yanayken falan reporta spamlayın.
Abi ama beraber geziliyor mu?
Öyle Abi, hayır.
Yani beraber gezme değil zaten katiller dört kişi denk getirmeye çalışıyor.
Skip verin direkt şey yapalım yine. Yine tusa basalım hemen hallederiz.
E, kime asabiliriz ki?
Asacağız
Şey yok elimizde.
Kanka daha zamanımız var yani konuşabiliriz şu an.
Kanka vallahi ben direkt bastım ya.
Yani kime asabiliriz ki? Info yok elimizde.
Turuncu sen kime oy verdin?
Abi herkes yanındakine güvensin bak mesela ben turuncuyum sadece beyaza güveniyorum. Mavi de beni vurmadı sadece onu söylüyorum. Hani bir saat boş kaldı.
Abi ben o zaman ona bakarsan ben yeşilden şüpheleniyorum. Sen kötü olacağını düşünüyorum yani.
Bir tık ben de yeşilden self report şüpheleniyorum.
Hayır abi herkes şüphelenecek zaten
Çünkü ben en sağdaydım, full.
Ben de beyaz.
şüphelenerek oynayacak.
Yani abi varsa net bir şey birini asalım bence. Asmak zorundayız.
Abi herkes yanındakini doğrulasın asalım.
Ama ben söyledim, ben-
Skip skip.
Adını unuttum. Reaktörün içinde görev yapıyordum abi. İlk girdiğim saat kimse yoktu.
Ya bilmiyorum, bence Report tuşuna spamlamak daha mantıklı.
Tamam. Abi. Tamam şey yapalım.
Bir de tetikte olun.
Dört kişi doğasamayız hayır dört kişi doğasamayız.
Kapatın mikrofonları abi.
Peki.
Ya dört kişi dolaşın demiyorum zaten.
Abi benim güvendiğim adamla ben gezeceğim abi.
Report tuşunda hazırda dursun.
Ben güvendiğim adamın yanındaki takılıyorum. Kimse öldürmezse.
Aman koyayım ya. Suçsuzları satacaklar.
Abi ben bastım.
Ne oldu?
Birini atmamız lazım. Double kill'e bitecek.
Vallahi beyaz benim yanımdaydı.
O zaman abi e, yeşili atalım. Çünkü bak
Hayır bir şey diyeceğim de Turkuaz da beni vurmadı.
Bak kimse kimin ne oldu belli değil.
Turkuaz'la da takıldım.
Boşa gitmesin o zaman yine bitecek.
Buyur kanka. Turkuaz benim.
Sadece hayır dedim ki Turkuaz'dan şüphelenmiyorum.
Double kill'de yine şans var.
Medbay'a geldin ya beni aslan asardın herhalde. Bir aportta Mert'ti.
ya şimdi böyle bir şey var bak Aldemir sen bu kadar bir dakika Halil sen bu kadar millet atmaya hevesliysen kanka senden de şüphelenirim kusura
Yok. Orada iksir görevini yapıyordum ya.
Kanka
Bu arada
bakma yani.
şüphelenebilirsin.
Aldemir sana bir şey diyeyim mi?
Herkes herkesten şüphelenecek. Ben şüphelenmediklerimi
Ben
Aldemir, Aldemir'e bir
söylüyorum.
ben bir şey söyleyeceğim.
şey demek istiyorum. Senin güvendiğin adamlar seni niye vurmamış olabilir biliyor musun? İlk oyun double kill çıkmış.
Ay bak.
Bir dakika dinleyecek misin? Double kill çıkmış. Hepsinin otuz saniye cooldown'u vardı zaten impostorların.
Hayır on demiyorum bak ben.
Yani güvendiğin adam o yüzden bile vurmamış olabilir.
otuz da değil otuz beş yani.
Aynen öyle.
Bak ben belki bir buçuk dakika beyazda kaldım.
Yani.
Beyaz bir şey yapmadı tamam mı? Maviden de geçtim. Mavi de öyle çok bir şey yapmadı. Sadece bak beyaza güveniyorum. Diğerleri bir tık daha az.
Aga double kill yine
Ben navigasyondaydım. Beyazlı yanından çıktı gitti.
Kanka o zaman beyaz da sensin amına koyayım belki de.
Çünkü-
Nereden bileceğiz?
Tamam as beni kanka, tamam beni asar mısın?
Kanka sen crewmate'sen kazanmaya oynamalısın.
Kanka, as öyle bak çocuk oyun oynamıyorsun sen.
Ama bak ben
Aynen.
Eğer crewmate'sen kaybetmeyi
kazanmayı oynuyorum diyorum.
Ya.
oynayamazsın.
Ben sadece güvendiğim kişiyi söylüyorum. Diyor ki belki sensin abi, ben güvendiğimi
Ya, kanka bu arada yanlışlıkla İzmirli'ye verdim ya. Vallahi yanlışlıkla verdim.
Bu arada ben skip vermeyi düşünüyorum. Çünkü
Geçin abi.
Kaybedeceğiz. Double kill'e kaybederiz.
Net bir info yok.
Sadece
bak şöyle bir şey var. Diyorum ki double kill'e kaybederiz diyorsun. Ben de diyorum ki elin reportta hazır dursun. Şöyle iki imp yanına denk geldiği zaman basabilecek şekilde dur.
Bu arada İzmirli yanlışlıkla verdim kanka.
Sıkıntı yok kanka ya.
Reportta eliniz hazırda dursun.
Abi bak oyun
Kanka var var.
Kanka biter biter şimdi. Double kill'e bitiyor.
Biter aynen birazdan bitecek.
Kemalettin'i gördüm, direkt geldim odaya.
Orada görevleri hiç kimse yapmıyor ya. Ben yaptım, görevi oldu.
Abi bu arada görevleri yapmıyor kimse ya.
Allah Allah ben.
Ben bitirdim.
Okey.
Size dedim abi ya.
İzmirli keşke gerçekten verseymişim.
Ona göre yeşile asacaktık. Yeşile assak bu sefer tek kill'e gidiyorduk.
Ben yeşil asalım diye bir şey demedim. Birini asalım dedim.
Yeşilli bir şey diyeceğim. Beni öldürdü, sen niye şey yapmadın?
Efendim?
Abi bir şey sorabilir miyim ya? O adam Gürkan mıydı neydi o oyundan düşen? Adamın önünde öldürdü.
Kod isteyen var mı? Kod isteyen var mı?
Görmedi ya. Kimi öldürdüm o reaktörde ben abi? Maraşal seni miydi?
Beni öldürdü.
Abi bir kişi eksik, bir kişi eksik.
Sar- Sarı-
Kod isteyen var mı kod?
Kodu söyler
Kurucu kim?